Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Evet. Yakında Renk Teröristi diye bir kanal açacağım. Ama terörist diye değil böyle. Ben terörist değilim tabii ki de. Kanal ismi öyle olacak yani. Düşündüğüm bir adı koyacağım. Renk Teröristi kanalım adı olacak. Renk Teröristi diye kanal olacağım. Onda bu karakterle oynayacağım tabii. Mavi bir karakterle oynayacağım işte. Bu karakterler. Ömür boyu bu karakterle oynamayı düşünüyorum bence. Güzel bir karakter gözüküyor benim gözümde. Hadi o zaman başlayalım. Bu kanal ilk kez Minecraft çekeceğim ben. Yeni dünya oluşturuyorum. Evet, başlıyor yeni dünyamız. Hangi şeyler olsun dünyada? Hayatta kalma olacak. Dünyanın adı ne olsun? Dünyanın adı çok yaratıcı olduğum için dünya koyacağım. Evet. Dünya. Ya da dükkan koyalım. Aynen. Dükkan koyuyoruz. Ve normal olsun zorluğu. Herhangi bir şey yapalım mı? Bence yapmayalım. Oluşturalım. Oluşuyor şu anda. Daha fazla Minecraft şeyleri gelmesini istiyorsanız videoyu like bir de beğenmeyi unutmazsanız çok iyi olur. Evet arkadaşlar, Renk Teröristi kanalında bir şeyler düşünüyorum mesela. Renk Terörist'in yanında kuş olacak arkadaşlar. Ben yeni bir kuş alacağım. İşte. Odamı koyacağım işte. Bazen dışarı çıkartacağım. Eğer o öterse, sorun olmazsa güzel olur arkadaşlar. Sorun olursa da bilmiyorum belki. Belki uyurken çekerim videoyu. Bilmiyorum işte. Renk Teröristi kanalında olacak. Evet, yükleniyor. Evet, yüklenme ortamı.
Çok kötü bir yerde doğduğumu düşünüyorum. Belki. Bakar mısınız oğlum? Bir tane daha açık. Abi sana açmasın. Bu kanalda Roblox ve şey çekeceğim, Minecraft çekeceğim. Brawl Stars isterseniz belki çekerim. Ama arkadaşlar ben Brawl Stars'ı bıraktım. İsterseniz çekerim. Ve keşke 100 mi? Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Arkadaşlar şu anda çok değişik bir yerde doğdum. Bir sandık var böyle. Tövbe tövbe. Açıyoruz sandığı. Çakıl taşı falan çıktı arkadaşlar. Hiç bilmiyorum ne olduğunu şu anda. Yakmayı da korkuyorum ben bunu. Ho, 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 ho. Çıkın lan. Çıkın lan. Ben bunu almadan rahat ne yok oluyor? Ben bunu almadan rahat etmem. Altın. Yarayım altını. Çok iyidir artık. Altın, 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 altın. Ben burayı şu an ilk kez görüyorum. Ne? Dım, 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 dım. Üzülüş şey bile yapamıyorum ya. Bu ne lan böyle? Ah! Ah! Geberecektim. Neyse bir alayım şunu ya. Bedavadan sandık. İyidir. Şu ilk harbi lan ben bunu ilk kez görüyorum. Arkadaşlar bunu göreniniz varsa yorum yazabilir. Oğlum bu ne oğlum? Tövbe tövbe. Çarpılmış bir nedir? Portal ama! Ne, çarpılmış bir nether portalına benim gözümde benziyor herhalde. Ya bunun oranını çok merak ettim ya. Ya şu ne ya? Ben bunu bir yerden hatırlıyorum ama şeydi arkadaşlar. Bunun, bak ben bunun içine bir kere aldım ben bunu. Game Mode tabii. Game Mode'da aldım. İçine su koyayım kova diye zannettim. Evim patladı.
Evim patladı. Evet. Lan üstündeki leke ne lan böyle bak. Ana üstünden su düşüyor lan. Yani şaka maka da ben şunları alayım. Bir güzel taş gözüktü ya. Çok güzel gözüküyorlar. Ben şunu mu alsam acaba ya? Bak bu da çıkmayacak değil mi? Ya ne biçim bir şey ya bu? Oğlum ben bunu hiç görüyorum lan. Abi bu kadar da şanslı. Ama altın gitti ya. Benim geri zekalılığım işte. Diye bir... Senden daha önemli bir şey var. Bir kazma bulursam. Bedavadan nedir açabilirim. Woohoo! Evet. Evet. Ama senden daha değerli bir şey yoktur tabii ki de. Tabii ejderhanın olduğu. Yeter lan uyumayın. Neyse o çakmağımı... Arkadaşlar size bir gizli bir şey söyleyeceğim. Ben sadece burada yapıyorum. Ama üzülerek yapacağım bunu söylüyorum. Tabii kolay için şey yapacağım. Kolay kazanmak istiyorum ben bunu. Sakın yapmayın ya. Yapmayın işte. Ağaçları seviyor arkadaşlarım. Ağaçlar bizim dostumuzdur. Yakında ağaçlar ölecek. Koruyun bence. Evet. Maalesef ağaç. Maalesef. Maalesef lan siz niye buradasınız? Ben geberiyorum lan. Bu ne şimdi? Ne biçim bir şey lan bu? Dünyayı kurtardım. Çok gereksiz bir şeydi. <laughs> Ben kazma yapıp kömür var. Kömür gördüm. Kömür vallahi kömür gördüm. Bak şuraya üzüldüm vallahi lan. İlk kez gördüm. Ve benim salaklığımdan gitti bu. Ve Heck. Yani ben bunu bir kırıp böyle elmas şeyler oraya mı koymam lazımdı? Ve o altı şey o şey mi yarıyordu? Evet, bir kez daha gerizekalılığımla yakalandım. Bir dakika. Bunu gerçekleştirebilirim. Dın dın dının. Yapmayacağım. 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 Şuraya bir ev yaparım. Ondan sonra biter bu. Elmas falan buluyorum. Hayatımda ilk kez elmas bulurum inşallah. Yok lan, bulmuştum bir keresinde de. Ama şeydi ya, bayağı derine kazmıştım var ya. Ta şöyle kazmıştım arkadaşlar. Var ya arkadaşlar. Şu dağ tepesine bir kere kazmışımdır. Dağdan sonra ta şuraya kadar gitmiştir. Yemin billah oraya kadar gitmiştir. Bayağı derine kazdım hatta. Bu ne lan bunlar? Neyse, oynayayım biraz ben. Sakın benim yaptığımı yapmayın. Minecraft şimdi söyler bu gerizekalı ne yapıyor diye. Arkadaşlar, ağaç benim gerizekalılığım için bunu siz yapmayın, sizin için gerekmiyor bence. Ben gerizekalı olduğum için bunu yapacağım. Ağaç kardeş. Oha, ne çok ağaç var lan burada. Bitkimiş lan bunlar. Ağaç kardeş ölme. Dayan ağaç kardeş. Evet. Evet, çok zekiyim. Ağaç tekrardan hayata döndü. Yuhu yuhu. Şimdi kardeşim siz ben nereden kırmıştım? Bakayım. Herhalde burada. Evet. Doğru. Evet ya, bu seri çok yavaş ilerliyor. Tamam, hadi yapalım serimizi. Bak. Bende çubuk varmış. Neyse, çubuk varmış bende. Oh, crafting table. Ondan sonra çubuk. Çubuk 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 çubuk. Dın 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 dın. Şöyle koyalım. Dın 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 dın.
Bu ne biçim bir şey lan? Bu su sevinmiş, üzgün su. Lan saçmalık var lan. Bence saçmalık. Lan su bence küçükken yıkar ki lan bunu, fırtına olursa burada. Ne biçim ağaç lan bu? Git git gitmiyor. Aa, bitti. Olamaz, bu olamaz. Domuz kardeş. Bunu biliyor mu? Bunun ne olduğunu, demek olduğunu. Biliyor musun? Zombiler gelecek. Evet, zombiler. Zombiler gelecek. Bu arada domuz eti yemiyorum ben ya. Götün döndü gitti ya. Domuz bile sevmiyor. <laughs> Koş koş. Ben bundan taşıyamam. Benim her zamanki gibi ev yapamam ben. Ev yapamadığım için benim özel bir taktiğim vardır. Bunu herkes bilir. Bilmez lan. Bilmiyordur o. Sadece ben mi yapıyorum bu taktiği? Çok gerizekalı. Evet, siz de yapabilirsiniz belki. Ama benim doğada hayatta kalamayacağımı bildiğim için ben her gün bunu yapabilirim belki. Yapanlar var mıdır lan harbi? Ne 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 ne. Evet. Evet, şunu şöyle, şunu da şöyle. Mesela kapayalım. Bence benim bir şey yapmam lazım ya. Bu evde bir şey eksik. Eksik giden bir şeyler var. Bu evde tabii ki kapı eksik. Evet, evet. Evet, çok kapı eksik bu evde. Evet, akşam kadar böyle bekleyeceğiz arkadaşlar. <sighs> Canım sıkıldı ya. Yeter lan. Gel ulan buraya. Ha? Siz kime şike yapıyorsunuz lan? Ha? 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 Sen yaratık mısın lan? Ha? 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 Kardeşim. Sen yaratık mısın? Gel lan buraya. Sen filmlerde olursun.
Göt korkusundan kaçıyorum. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Durun lan, sizin şimdi ağzınızı sıçtım lan. Gelin lan, şimdi bulacaksınız. Beni asla bulmazsınız. Lan nasıl? Eve gitmem lazım benim. İmdat! Kimse var mı? Gebereceğim vallahi, gebereceğim. Evet, orada. Ben savaşmayı bilmiyorum arkadaşım. Arkadaşlar ben bu yüzden işte hep böyle bir şey yapıyorum. Gerizekalı olduğum için, savaşmayı bilmediğim için ben böyle bir şey yapıyorum işte. Ama ne avradını Creeper! Gelmedi misin? Ne oldu lan şimdi, şekil yapın lan. Ha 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 ha. Şimdi şekil yapın lan. Ha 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 ha. Dövdüler. Ha, gel lan buraya. Ha ha. Sen kime şekil? Sen kime şekil yapıyorsun lan ha ha? Git lan kapı. Git lan evimin önünden. Çık çık çık. Evet. Ha, benim canım sıkıldı ya. Acaba ne yapsam? Koyunda yok ki keseceğim kurbanlık. Bayram geliyordu. Bayram geldi. Bayram geldi. Benim aklıma bir şey geldi. Siktir. Siktir. Eve giremiyorum. İmdat! Eve giremiyorum. Eve giriyormuşum lan ben. Lan daha ilk seriden bir bok yapamadım ki. İlk seriden bile bir bok yapamadım ya. Hiç bok yapamıyorum. Sabah mı oluyor lan? Bakayım bakayım. Ben orada bir şey gördüm. O küreği bana vereceksin lan. Gel lan buraya, o küreği bana vereceksin lan. Ha, o küreği bana verecek.
Artistini gidip saldı. Bu da benim gerizekalılığım. Burada da video bitmiş olsun. Arkadaşlar, Renk Terörist'in bir tane sonu olacak ama bunu söylemeyeceğim. Renk Terörist'ini yapacağım ben bu kanalı. Renk Terörist'i bilgisayardan çekeceğim. Renk Terörist'i başka bir kapanış yapacağım mesela. Söyleyeyim mi bilmiyorum. O da sürpriz olsun bence. Evet, o da sürpriz olsun Renk Terörist'in. Son ya da söyleyeyim ya arkadaşlar. Şöyle Renk Teröristi bay bay diyecek arkadaşlar. Söyledim işte. Hatta ben hoş olmayı beni kimse takip etmiyor ki lan. Oğlum bunu da kimse duymuş olamaz değil mi? Yani mantık olarak beni kimse takip etmediği için. Yani öyle değil lan, YouTube'dan mesela. Abone olun ne olur. Ve her videom 20 dakikayı doldurmak üzere olması için konuşma yapacağım. Evet, konuşma. Tamam, o zaman videomuz burada biter. Ya 20 dakika olmadı. Bu benim gerizekalılığım ama 20 dakika konuşarak uzatacağım. Şimdi 20 dakikayı nasıl doldurabilirim söylüyorum. Şimdi söylüyorum. Arkadaşlar. Tamam ben. 20 dakika kaç olsa 20 dakika oldu. Renk teröristi bye bye diler. Ama renk teröristi değil lan kanalın adı. Neyse söylemiş olayım. Her videomda bunu söylerim belki. İşte renk teröristini de bunu da söyleyeceğim. Renk teröristini de söyleyeceğim bunu arkadaşlar. Ama burada söyleyebilirim. Renk teröristi bye bye diler. Bay bay arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. Ama renk teröristleri bunları dilerim. Çünkü belki onda abone olur lan. Olur, olur, olmaz. Bilmiyorum. Hadi yapalım. Evet, bunun dilini
Lan lan lan.
He, nerede lan bu? Oğlum lan kanal şeyi ne? Oğlum. He. Hadi. O zaman bitirelim videoyu. Yok lan bitir. Abi benim yandı. Video kapandı mı kapanmadı. Kapandı mı kapanmadı mı bilmiyorum ki lan. Herhalde kapanmadı. Bir daha kapandı. Kapandı. Evet. Kapanmış mı? Hayır tabii.